Ya oy kullanmaya giderken şimdi nasıl giyineceğiz ki biz ya? Merhaba, oy kullanmaya gel ya oğlum, tipe bak ya. Hangi yeşil alanı imara açtırmak istiyorsan söyle de rahatla ya. Tipe bak. Adama beş dakika bakınca orman otele dönüyor anasını satayım. Yürüyen rant. Merhabalar, kolay gelsin. Hoş geldin C H P Kadın Kolları Başkanı. Nasılsın, iyi misin? Şuna bak ya, Canan Kaftancıoğlu maskesi takıp gelsen daha az dikkat çekersin. C H P'nin yedinci oku. Merhaba yoldaş. <laughs> Oğlum şuna bak, elde Apple, üstte deniz gezmiş montu, Allah. Aynen kardeşim, hard kapitalizm aynen. Gün doğdu, hep uyandık, Apple Center'a dayandık. Selamun aleyküm. <laughs> Bu ne oğlum şimdi? Bu ne lan şimdi? Bir tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane Fast Food Parola, bir tane de Türk vatandaşlığı anasını satayım. Bu ne oğlum ya? Vatandaşlık almış Suriyeli gibi giyinmişsin. Ümit Özdağ görse mancınıkla fırlatacak haberin yok. Gerizekalı. To otomobilimiz yerli ve milli. Bas ampule, direkt bas ampule, sorgulama. Merhaba. <laughs> Bu ne lan? Aşko artık yeto, biz Z kuşağı ko, devrim ko yapacak ko. Ha siktir lan, oradan önce bir konuşmayı öğren ya. Artı bir geçersiz oy yaz oraya. Nasıl giyineceğim ben ya? He işte bu ya. Muhafazakar komünist faşist, erkeksi Z kuşağı lezbiyen kombini. Çok iyi.